Herkese yeni bir videodan merhaba. Şu anda tam evden çıkmak üzereyim. Çünkü saati on bir çeyrek yaptım ve artık çıkmam gerekiyor. Bugün okula gidiyorum. Okulda ekonomiden arkadaşlarımla birlikte kütüphanede ders çalışacağız ve benim gerçekten çalışmam gerekiyor. Yani böyle hani yapmam gereken bayağı bir şey var. Yanıma bilgisayarımı, defterimi, her şeyimi aldım. Ee, uzun bir ders çalışma maratonu beni bekliyor. Büyük ihtimalle şu an on iki buçuk gibi okulda olurum diye düşünüyorum. Ee, onların da dersi on iki buçukta bitiyor zaten. Kütüphanede ders çalışacağız. Ben de dedim ki sizi de yanımda alayım. Çünkü siz de böyle ders çalışma videolarını seviyorsunuz. Ben de gaza geliyorum ve yani bugün gaza gelmem <laughs> gerekiyor. Bugün geç saate kadar hatta kütüphanede çalışmayı düşünüyorum. Bu şekilde hemen çıkalım artık evden.
Görüşmek.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep geldi.
Merhaba.
Biz ders çalışmaya gidiyoruz. Dediğim gibi hafta ekonometri vizemiz var ve gerçekten çok zor bir ders. Gerçekten çok zor. Ee, kütüphaneye gidecektik normalde. Ama kütüphanede şimdi hani tek başına çalışmak için kütüphane çok güzel bir yer. Ama şimdi hani çok zor bir ders olduğu için büyük ihtimalle konuşarak çalışacağız birbirimize.
Muhtemelen hiçbir şey anlamayacağız.
İnşallah anlarız diyelim. <laughs> Çünkü bu vizeden iyi almamız lazım yani. Yoksa gittikçe zorlaşacak ders yani. <laughs> E, o yüzden kimya meteorolojinin e, ya kantini ya da kütüphanesi, orası çok güzel. Hem de rahat ve çok kalabalık olmuyor diye hatırlıyorum. En son gittiğimde öyleydi. Oraya doğru gidiyoruz. Var mıdır demek istediğin bir şey?
Yok.
<laughs> Placebo.
<laughs> Let's go.
Arkadaşlar saat şu anda dört oldu ve biz buraya kaçta geldik? Biz buraya bir, on iki buçuk, bir gibi geldik galiba. Ve gerçekten üç buçuk saattir herhalde maksimum yirmi dakika arayla çalışıyoruz yani. Ekonometri beni yordu. <laughs> Ekonometri bizi yordu, gerçekten yordu. Çalışma metodumuzu herhalde on kere değiştirmiş olabiliriz yani. Bir kitaptan çalışıyoruz, bir kendi notlarımıza bakıyoruz, bir YouTube'dan bir kanal bulduk, ondan dinledik yani. Allak bullak her şey <laughs> gerçekten. Ve benim şu anda Fransızca çalışmam gerekiyor. Çok acil yani. Fransızca'da biraz geride kaldım. Ve çalışmam lazım çünkü derslerde çok interaktif işliyoruz biz Fransızca. Yani bayağı soru soruyor hoca. Sorulara cevap vermesi, sözlü gibi bir şeyler oluyor derste. Ve haftaya olan kısma kadar benim bayağı hatim etmem lazım. O yüzden şimdi ben Fransızca çalışacağım. Galiba Zeynep ekonometriye devam ediyor. Değil mi? <laughs> Size de bir update yapayım dedim. Biraz da karnım acıkmaya başladı. Ya of. Of gerçekten of, çok yoruldum ya. Bu arada gerçekten kimya meteorolojinin e, bu şeyi, kantin kısmı çok güzel ya. Ya masa büyük ve ikimiz yani direkt bu masayı bu şekilde bayağı bize ait yani, çok rahat oluyor. Ses de olmuyor. O konuda bayağı iyi. Şimdi ben Fransızcaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, sizle konuşmayalı saat şu anda altı. Ee, biz beş gibi oradan çıktık. Daha fazla çalışamadık çünkü bir saatlik bir ara verdik. Hazar ve Hazar'la oturmuştuk e, çimlerde. Böyle güneşin batışını falan izledik. Bizim okulda çok güzel batıyordu. Böyle pembe pembe bulutlar falan oldu. Şimdi ben M E D'e geldim. altıda sekize kadar daha çalışırım gibime geliyor. Kameramın şarjı çok az. Size çekeceğim bir şeyler ama çektiği kadar haber vermek istedim.
Evet arkadaşlar, sizinle en son kapattığımdan beri çok daha ilginç bir şekilde kamerayı açtım. Ee, dediğim gibi şarjım bitti zaten. Saat kaç gibi bitti? yedi buçuk gibi falan bitti. Ben de sekiz çeyrek sekize kadar falan daha çalıştım. Daha sonra zaten kalktım, eve geldim. Ee, saat dokuz gibi evdeydim. Duş aldım. Şöyle bir siyah nokta bandı yapıştırdım ve bunu bir videomda daha söylemiştim. Bundan çok memnunum. Ee, Bee Beauty'nin böyle bir siyah nokta karşıtı bir şeyi işte. Ve bence çok işe yarıyor. Bunu bayağı seviyorum. Bir on dakika daha falan duracak burnumda. Ee, valla duş inanılmaz <laughs> iyi geldi. Çok yoruldum tüm gündür. Yani okul günleri zaten çok yorucu geçiyor ama bir de üstüne bu kadar derse gerçekten çok yorulmuştum. Çok iyi geldi duş. Sizlere birazcık günü özetlemek istedim. Zaten galiba bir ara konuştuk ama çok sesliydi yani Medin orası. Ee, o yüzden bir daha şöyle bir tekrar edeyim. Ben zaten on iki çeyrek, on iki buçuk gibi okula gittim. Ben gittim, bir on beş dakika sonra Zeynep geldi zaten. Ee, biz de gittik, ders çalıştık, ekonometri çok çalıştık. Şimdi biz niye bu kadar ekonometri çalıştık? Çünkü haftaya vizemiz vardı normalde. Ama şöyle, biz zaten ekonometrinin ilk haftası hoca iptal etmişti. Sonra geçtiğimiz hafta yirmi sekiz Ekim'den dolayı ders yoktu. Yani bayağı gerideyiz aslında. Yoldayken bir duyuru geldi ki vize ertelenmiş. Bu beni o kadar mutlu etti ki anlatamam ve Zeynep'le böyle dua ediyoruz. Ne olur vize ertelensin diye. on sekiz Kasım'a ertelenmiş. Normalde haftaya olacaktı vize. Bu yüzden biz de yani haldır küldür ders çalıştık. Bayağı çalıştık yani. Sonra ben biraz da Fransızca çalıştım. Fransızca'da biraz geride kalmıştım. Bir buçuk haftayı bitirdim oraya. Üç haftalık bir şey izlemem gerekiyor. Ama her hafta üç buçuk saat. Ee, bir buçuk haftasını bitirdim. Zaten amacım bir buçuk haftayı bitirmekti bugün. Ee, diğer bir buçuk haftayı da yani bu hafta sonu hallederim zaten. Bayağı büyük kalktı üstümden. Ama dedim yani hani en son işte beşe kadar ders çalıştık. Sonra bir, bir saat ara verdik. Arkadaşlarımızla falan görüştük. Sonra Zeynep altı gibi gitti. Ben devam dedim. Yani ben bu bir buçuk haftalık Fransızca bitmeden buradan gitmiyorum dedim okuldan yani. Bitirdim. Daha sonra geldim. Çok rahatladım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım böyle sıcak sıcak ve bir şeyler izlemeyi düşünüyorum. Şu sıralar Working Moms diye bir e, sitcom dizisi izliyorum. Başak çok önermişti. Şu an ilk sezondayım ve böyle akıyor yani. Hani eğlenceli vakit harcamak için, kafanızı dağıtmak için bence izleyebilirsiniz. Daha saat dokuz buçuk yani. Hani akşam on gibi falan tekrar başlayabilirdim derse. Ama bugünlük açıkçası yapmam gerekenleri, kafamdakileri yaptım okulda. Bu yüzden şu anda dinlenmeye harcayacağım vaktimi. Ee, şimdi bir şeyler izleyeceğim.
Taking you to Montreal. Thank you, Val.
Evet dostlarım, şu anda tam olarak bir ev halimle karşınızdayım. Tüm gündür evdeydim. Ee, saçlarım falan birazcık yağlı, hatta duşa gireceğim. Neyse, editi bitirdim. Sizlere bir hoşça kal demeyi unutmuşum. Bu yüzden geri geldim ve dedim ki bir bay bay diyeyim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir buraya kadar izlediyseniz. Böyle ders çalışmalı videoları sevdiğinizi biliyorum ve ben de çok seviyorum. Çünkü ben de motive oluyorum. Aynı zamanda sizi de motive ediyorum. Ee, bu şekilde okulda çok fazla çektiğim video yoktu ders çalışmalı arkadaşlarımla çalışırken. Eğer beğendiyseniz yorumlar kısmına yazın. Hani bunun gibi mesela okulda biz bazen ders çalışma için buluştuğumuz oluyor yani arkadaşlarımla. Hani o günler böyle video çekerim diye düşünüyorum. Motive oluyorsanız. Böyle yani. Görüşmeli neler yaptım derseniz aradan bayağı bir gün geçti. Bugün cumartesi akşamı. Siz yarın izliyor olacaksınız zaten bu videoyu. Çarşamba günü buluşmuştuk Zeynep'le de. Çok da bir şey olmadı yani. İki gündür zaten okulum vardı. Okul çok yorucu geçiyor ya. Okula gittiğim günler. Size de böyle oluyor mu bu arada? Yani okul olan günler eve döndüğümde gerçekten üstümden tır geçmiş gibi oluyor. Yani dışarının verdiği yorgunluk, hani derslere ciddi anlamda girmek, hani online değil, hani cidden girip çıkmak falan bu kadar yorduğunu hatırlamıyordum. Sosyal hayat da yoruyor. Yani çok fazla insan olunca okulda insan kalabalığından da yorgunluk geliyor ki bir de bizim okul inanılmaz kalabalık. Yani Yani okulun başından beri bu kalabalık asla asla gitmedi yani. Çok içindeyim, çok kalabalık ve arılar bastı okulu. Bunu Instagram'da konuştum, burada da konuşacağım. Arkadaşlar bizim okulu arı basmış. Yani adım attım her yerden arı çıkıyor. Ve durmadan her arkadaşım arı sokuyor. Ve arı sokma hikayeleri de çok korkunç. Milletin böyle saçın teline falan böyle yapışıyormuş. Sonra oradan çıkamıyor yani. Sen de böyle düzelteyim derken pat elini sokuyormuş yani. Çok korkuyorum. Arılar benim en korktuğum hayvanlar zaten. Yani bu şekilde. Hiç bu kadar yoktu. İlk defa bu sene bu kadar fazla arı var. Ee, arı konusunda çok dertliyim bu arada. O yüzden burada birazcık dertleneyim dedim. Neyse, bir sonraki videomda görüşürüz demeye geldim kısaca. Sizi çok seviyorum ve böyle buradan böyle sarıldım sizlere. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.